Sayın Büyük Birlik Partisi Genel Başkan Yardımcımız, il başkanımız, partilerimizin il, ilçe başkanları, S T K'ların, sivil toplum örgütlerinin kıymetli başkanları, değerli meclis üyelerimiz ve kıymetli Ulubeyli hemşerilerim, ben hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bugün tabii ki burada Alperen Ocakları Derneğimizin açılış törenini gerçekleştiriyoruz. Bu vesileyle aramızda bulunan siz kıymetli misafirlerimize tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Çok değerli hemşehrilerimiz, ben kısaca şunu söylemek istiyorum. Çay ocakta içilir. Davası hak olanın, hak yolunda ilerleyenin hayata bakış açısı çok değerlidir ve anlamlıdır. Ne olursa olsun vatanın birliği ve beraberliği için, ülkenin bölünmez bütünlüğü için çaba gösteren her insan kutsaldır, değerlidir diyorum. Bu vesileyle de Alperen Ocakları'nın açılışında emeği olan tüm herkese şükranlarımı sunuyorum. Açılışın hayırlı olmasını diler, tüm vatandaşlarımızı da belli aralıklarla da olsa buraya, bu derneğe bekliyoruz diyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Allah'a emanet olun. Sağ olun.